Ateş Kralı Ozai neden kötüydü? Ozai, Ateş Kralı olmak istiyordu. Iroh, Azula'nın ilk oğluydu. Babası Iroh'un varis olmasını istiyordu ve onu daha çok seviyordu. Ozai, Iroh'un gölgesinde kalmıştır. Ozai güçlü bir liderdi ama Iroh gibi savaşa katılmamıştır. Savaştaki becerilerinden dolayı Azulon Iroh ile gurur duymuştur. Ozai'nin zalim olmasının nedeni Azulon'un ona davranışından kaynaklanıyor. Ozai, Zuko gibi babasının sevgisini ve onayını istiyordu. Iroh, Ba Sing Se'de başarısız olmasına rağmen Azulon hala onunla gurur duyuyordu. Bu Ozai için kırılma noktası oldu. Ozai, kral olduktan sonra değişmişti. Bir zamanlar Aang ve Zuko gibi şefkatliydi. Ozai hep başkalarına zayıf olmadığını kanıtlamaya çalışıyordu. Elindeki güçten dolayı şimdi olduğu adam haline geldi. Ve çocuklarını da bu şekilde yetiştirmek istedi.